Bravo kuşlar, bravo. Dediğimiz gibi biz kimsenin hakkını yemedik. Kimseye yalan söylemedik. Kimseye de borç yapmadık. Tam tersi bizim alacağımız var. Tam tersi biz her zaman doğruyu söyledik. Tam tersi bizden alacağı olanı da borcunu zamanından fazlasıyla ödedik. Ama ne farkımız var? Küfür ettik, tehdit ettik, hakaret ettik. Olay bu. Bravo kediler. Anladın mı? Bravo. Faiz de var. Banka faizinden ne olur? Mevduat faizi. Biliyorsun. Enflasyon ortamında. Bravo. Zikir de var. Bravo. İçki de yok, sigara da yok. Uyuşturucu da yok. Bravo. Bravo güzel. Ama hepsinden tattık vermiş. Tadına baktık. Bize göre değil. Protein tozu, amino asit daha iyi. <clears throat> Bravo kediler, bravo kuşlar. Hem ye iç, hem yukarı çık hem aşağı in. Oh. on tane işi aynı anda yap. Bravo. Bravo kediler, bravo. Okey, bravo kuşlar. On numara beş yıldız. Bravo. Okay, do you understand me? <laughs> Yes, of course. Gorgeouskykhan said that. Thank you for watching. Please subscribe below the touch and write any comments, please. Thank you.